Bu toprağın üstü var, evet. Gezelim, tozalım gönlümüzce. Ama bir de altı var. Bunu da hiç unutmadan yaşayalım. Yedi düvel bir olup Çanakkale'ye saldırınca vatan için ölmek elzem olmuştu. Her yaşta vatanperver, vatan müdafası için elinden ne geliyorsa onu yapmış, gerekirse de cephelere koşmuştu. Akranlarından bir büyüklerin savaşa koştuğunu gören liseliler de büyüklerine özendiler ve dönmemek üzere onlar da cephelere gittiler. Mesela Sivas Lisesi öğrencileri kara tahtaya şöyle bir not bırakmışlardı. Biz Çanakkale'ye şehit olmaya gidiyoruz öğretmenim. Hakkınızı helal edin. Mesela İzmir ve Konya liseleri o sene mezun verememişlerdi. Mesela Tokat'ın 15'lileri, hani 15'liler gidiyor, kızların gözü yaşlı dediklerimiz var ya, işte onlar daha bıyıkları terlemeden, daha sırtlarındaki tüfekle boyları eşitken cephelere gittiler ve bir daha da geriye dönmediler, dönemediler. Mesela İstanbul Erkek Lisesi'nin, Kayseri Lisesi'nin, Galatasaray Lisesi'nin birçok öğrencisi cepheye koştu. Ve gittikleri günün neredeyse ertesinde vatan için şehit düştüler. 1913 yılının Mart ayı idi. Balkan Savaşlarına gidip de dönemeyen öğrencileri için derin bir ızdırap duyan Kabataş Erkek Lisesi kırmızı beyaz olan renklerini kırmızı siyaha çevirme kararı aldı ve bunu uyguladı. 1915 yılı geldiğinde bu defada o yiğitlerin kardeşleri Çanakkale'ye koşacaklardı. Şimdi okulun ön bahçesinde bayrak direğinin hemen altında adları tespit edilebilen 28 yiğit Gurur abidesi olarak vatan nöbetlerini Şehitler Tepesi'nde tutmaya devam ediyorlar ve edecekler de. Allah korusun, yarın bir ihtiyaç hasıl olursa bugünün Kabataş liselileri de ağabeylerinin yerini almak için hazır kıta sıra bekliyorlar. Şu an aramızda olan bu kahraman namzetlerini, şehitleri de bir kez daha yad etmek maksadıyla rica edelim, kalksınlar ayağa da kalp ile alkışlayalım lütfen. 1960 yılı idi. Değirmenburnu tabiyalarının komutanı Üsteğmen Turan, yedek subay Çebi ile sohbet ediyordu. Üsteğmen Turan, ne yapsak Çebi dedi, ne yapsak? Bu coğrafyayı hafızalara nasıl kazısak? O anda masanın üzerindeki asker sigarası gözüne ilişti. Üzerinde bir asker figürü vardı paketin. Çebi dedi, bu bir eli silah tutan, bir eli havada olan Mehmetçiği şu dağın yamacına yapabilir misin? Yaptılar. Yanına da Dur Yolcu'nun mısralarını yazdılar. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Şu ıssız, gölgesiz yolun sonunda, gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Evet, o gün onlar orada canlarını verdiler. Ama düşmanın pis çizmelerinin mübarek vatan topraklarını çiğnemesine izin vermediler. İstanbul ili Aksaray ilçesinde dünyaya geldi komutanımız. Babası Mehmet İdris Bey ve annesi Vasfiye Hanım'dı. 41 yıllık bir hayat. 14 yılı çok farklı cephelerde geçmiş, madalyalar takılmış göğsüne ve En son savaş madalyası göğsünde açan bir kan gülü olmuş, bir gonca gül olmuş. Eskişehir Kütahya cephesindeydi komutanımız. 24. Fırka 30. Alay komutanıydı komutanımız. Düşmanın hain emellerine Mehmetçikleriyle beraber dur diyordu. Gecesi gündüzü yoktu. Sevmeyeni de yoktu. Öyle korkudan falan değil ha, kalpten seviyorlardı onu. Babaları gibiydi askerlerin. Yaralandı. Son bir hamleyle birkaç adım daha attı. Onun yaralandığını gören, anlayan bir Mehmetçik, komutanım dedi, vuruldunuz, durun, sırtlayalım sizi. Yok dedi ama daha fazla dayanamadı. Kan kaybediyordu. Çöktü dizlerinin üzerine ve yığıldı kaldı olduğu yere. Sahra çadırı kifayet etmedi, iyileştiremedi onu. Ankara'ya, Cebeci Hastanesi'ne gönderdiler. Ama ne yazık ki hak çağırmıştı bir kez. Orası da derman olamayacak ve şehitler tepesindeki yerini alacaktı komutanımız. Bir mektup göndermişti cepheden. O mektubun içerisinden size bir cümleyi alıntı yapmak isterim. Evlatlarım diyor. Size sadece şeref bırakacağım. Şerefle yaşayın. Bir babanın evlatlarına daha büyük bir mirası olabilir mi Allah aşkına?
Bu güzel programı organize edip 100 yıl sonra dahi şehidine sahip çıkan Millî Savunma Bakanlığı'na başta teşekkür etmek istiyorum. Sevgili babam Yılmaz Genya'yla dedemizin şehit olduğu Eskişehir güneyindeki Süpren köyü yamacındaki tepeye yarım saatlik tırmanışla giderdik. Savaş alanında ziyaret ederdik zaman zaman. Derdik ki ya biz burada geliyoruz, dedemize dua ediyoruz. Burada şehit olmuş diğer kişilere ruhuna dua ediyoruz. Bizden başka kim duyacak bunu? Kim bilecek artık, zaten üstünden de 100 yılı geçmiş derdik. Bugün Türk Silahlı Kuvvetleri göstermiştir ki üstünden 100 yıla geçse, 1000 yılda geçse şehitlerine sahip çıkacak, anacak, onların ruhunu yad edecektir. Çok teşekkür ediyorum.
Şehit Er Hacı Mehmetoğlu Hüseyin, Niğde ilinde Mehmet Bey ve Fatma Hanım'ın evladı olarak dünyaya geldi. Çocukluk nedir bilmeden boyattı, bir baktı ki delikanlı olmuş. Çiftçilik yaptı. Vatan zor durumda dediler. Durur mu hiç Hüseyin? Hemen koştu cephesine. 15. Fırka, 38. Alay, 2. Tabur, 6. Bölüktü. Eşi Kezban Hanım, oğulları Hasan ve Hazım ona hasret kalacaklardı. Ama bu vatansız kalmaktan çok daha iyiydi. Yiğit Hüseyin'in avucundaki düğün kınası neredeyse kurumamıştı cepheye koştuğunda. Kim bilebilirdi ki bu kına aslında onun şehadet kınası olacaktı. Rabbim onu da çağırmıştı. Şehadet mertebesine yükselecekti. Öyle de oldu.
Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı cananımı varımı alsın da hüda. Etmesin tek beni vatanımı, vatanımdan dünyada cüda. Bütün şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Şehit torunu olmaktan da iftihar ediyorum. Gençler, vatan sevgisi imandandır. Vatanını sevmeyenin imanında hayır yoktur buyurulmuş. Vatan sevgisini elinizden biraz evvel komutanımızın anlattığı gibi bırakmamanızı bir yaşlı bir abiniz olarak size tavsiye ederim. Allah vatanımızı, milletimizi, kahraman silahlı kuvvetlerimizi, ordumuzu, yurdumuzu muhafaza etsin. Bizleri de şehitlerimize layık evlat olarak hayat sürmemizi lütfetsin.
Öncelikle burada olduğum için çok gururluyum. Uzun bir süredir ağlamıyordum ve ilk defa burada ağladım. Ve tekrar bunun nasıl bir duygu olduğunu hatırladım. Ve bu yüzden bana bu duyguyu yaşattıkları için tekrar şehitlerimize minnettarım.
Bu vatan kolay kazanılmadı ve biz de bunun bilincinde olarak onlara layık torunlar olmak için var gücümüzle çalışmaya, çalışkan, dürüst ve vatanını seven bir nesil olarak onları onurlandırmak için elimizden geleni yapacağımıza söz veriyoruz.